А какие это самое страшное. А в других тоже актеры?
Evet, herkese yeni günden tekrardan tekrardan merhaba. Bugün nereye gideceğiz? Bugün korku tüneline gidiyoruz. Oraları gezeceğiz bugün. Neyse, başlayalım mı o zaman? Hadi videomuza geçelim. Evet, şu anda geldik. Şu anda tam kapının önündeyiz. Şimdi birazdan içeriye gireceğiz. Girelim mi? Hadi başlıyoruz o zaman. Evet, şu anda içeriye girdik. Görüyorsunuz. Şimdi birazdan içeriye doğru gideceğiz. Şu anda form verdiler. Şu kağıdı doldurup ondan sonra içeriye geçeceğiz. Başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman.
А какие это, наверное, самое страшное. А в других тоже актеры?
<laughs>
What is it?
Something.
Put your phone on your pocket.
Телефон спрячь.
Ne?
Да.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi buradan normalde içeri giriyoruz.
Садитесь.
Kamerada yasak olduğu için <laughs> No. Evet, normalde yasak olduğu için şey yapmadılar. Bırakmadılar, izin vermediler.
Классно сыграли.
Yani çok değişik. İçeride gerçek insanlar var. Ne diyor? Пожалуйста.
Cannot. Mümkün değilmiş. Çekemiyoruz maalesef. En güzel yerleri kaçırdık.
Take a photo, Kenan.
Göstermek isterdim size içeri. What?
Take a photo.
Okay, možno, wait. Evet, şu anda dışarıya çıktık. İçeride bizi ilk önce gözlerimizi kapattılar ve içeri götürdüler. Ondan sonra ellerimize kelepçe taktılar. Tamam mı? <laughs> Çok değişik. Ondan sonra maskeyi çıkarttılar. Ya elektrik veriyorlar. Ya neler neler <laughs> yapıyorlar. Çok değişik. Ondan sonra anahtarı buluyorsun. Açıyorsun, kurtuluyorsun, gidiyorsun. Arkadan testereyi falan çalışıyorlar, kovalıyorlar seni, baltalar, maltalar derken Allah Allah. <laughs> Çok değişikti yani. Çok çok değişik. Yani gerçek insanlar var içeride. Sizi korkutmaya çalışıyorlar. Herkese korkuyor zaten. Ya zaten benim yanımdaki kız arkadaşım baya baya bir korktu. Yani ama gerçekten benim için eğlenceliydi, güzel bir gündü. Videoyu burada ben bitiriyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.